Merhaba, bugün otobüs süreceğiz. Zooms Games miydi adını unuttum. Onu oynayacağız. İyi Parti. Hmm, oyuna başlayalı iki ay oluyor. Sürekli bunu oynuyorum. Bir de Crash oynuyorum. Bunu çok severim. Ee, malım ben. Oğlum üç saniye kalmış zaten. Neyse neyse. Sorun yok. Devam. Devam devam. Devam. Şimdi ben müzik açarım da müzik telifli midir acaba? Oğlum. Ben Karadeniz Radyo'yu açarım. En sevdiğim. İnşallah duyulmuyordur. Neyse. Hmm.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler. Rota oluşturuldu.
Haydi varı gidelim, haydi gelmiyor musun? Haydi varı gidelim, haydi gelmiyor musun? İncelem biberleri, yemek yemiyor musun? İncelem biberleri, yemek yemiyor musun? Sevdalı dede de çıkacak çalarımız. Sevdalı dede de çıkacak çalarımız.
Rota oluşturuldu.
İkimizi vursalar, karı sakallarımız. Vursalar ikimizi, karı sakallarımız.
Anne biraz daha bekleyelim.
Giderken bak gitme.
Hayır ama otobüs sürüyor.
Tamam sür.
Ya anne hayır. Birazcık daha duralım. Hmm, kesinlikle. Seni görmeden şeritten çıkmam. Oradan geçebilir miyim ki? Geçebilmişiz. Sen ne duruyorsun yolun ortasında? Dur şeritte düşecek.
Oldu size şimdi
Oğlum burada ben hep çok sıkılıyordum.
Sağdan çıkın.
Ve kaza yapıyordum. Ama bu sefer yapmadık.
Ah, makina içerisinde kan çıktı bize. O kim Fatiha yavruna.
Oğlum neredeyse şimdiden yüz kilometre yol yaptık. Kaç, ne kadar sürede
Çölmekçiden çıktım, başım selamet,
gideceğiz? Bakalım şu durumu da görmek lazım. <laughs> Kaza yapıyordum, bokunu açacağım diye. yüz altı ile gidiyoruz.
Ah, çocuklarım olsun
Bak işini garantiye aldın, aferin. Burada ben çok güzel hızlanırım lan. Çarpacağız. Lan para yok, money. İkinci el alıyorum, bakıyorum. Yüzün altında değil zaten para. Usta şoför diye buna denir.
Yaşa Trabzon yaşa.
Ve şoförler her zaman risk almayı sever. Hani Nevşehir'le aynı yerden çıktık biz. doksan altıyı gördük. Hadi doksan altıyı görelim lütfen. Yok, doksan beşin üstü yok bunda. Sen oradan gidiyorsun, benim yolum bura. Sen çok hızlı gidiyorsun. seksenle viraja gireceğiz, hadi bakalım. Ve gaza basacağım. Huu! Eyvah, kaza olacak. Tamam, arkamız var. Aa bak bak kaza oluyor. Ha! Müzik zevkin çok iyi. Teşekkürler.
Derenin kenarları da bandırma baldır. Göremedim yüzünü de Ayşe beyazı kaldı. Göremedim yüzünü de Ayşe beyazı kaldı.
Bak yerler benim durduğum yerlerden alıyorsun, senin canını yakacağım ha.
İyi. E G S'den geçeceğiz doksan beşle. Şu beyaz arabayı geçmem lazım benim ya. Sen şen şen şen. Kapatma. Ufak kaza, bir şey yok. Sen niye beni on onu sinirlendireceğim. Yol ver bana. Bana yol ver. Lütfen lan beni. Dur, geçenlere çarpıyorum. Böyle bir şey var biliyor musun? Sen kimse tuvalet. O beyazdı değil mi o? Hı hı. Değil garip. Size geçiş yok lan. Oradan. Sinirlendirmeseydiniz. Karadeniz'e sinirlendiriyorsanız böyle oluyor. Şu ma
Ya ben vazıp gittim mi? Ben ısmarladı ya.
ben buradan çıkarsam ne oluyor?
Ben vazıp gittim mi? Ben beni mi? Ben sevgilim miydi? Ben ha bu nasıl de? Dersi kumyadan giyi. Donya sevdim mi sen giyi? Seni ben gelirim ya da ben gelirim.
Gelme gelme.
Seni seni dese ben gelirim. Şimdi affedin mi la? Ben de sıvı bir yazgı. Lan de çalış güzelim. Çalış bildiğin gibi. Lan de karşıda mezi. Derse derse gidelim. Derse sevgilim miydi? Ben de alırım seni. Dese iki koyunu. Kuzu düzüne gibi. Kuzu hesap ettim mi? Lan alacağım.
Ben sinirlendiriyorum lan, anladınız mı?
Hesap ettim mi? Lan de alacağım.
Sen de bu düzgün dur.
Alacağım.
Evet, başlamak üzere.
Polis! Polisten kaçıyoruz. Öndeki araca çarpar mıyız?
Ermenin düzü kızı alacaksın da, lan Ermenin düzü kızı alacaksın da, lan neden güzel o, görenlerin fazla
Ee, pardon, ufak bir kaza.
salı gibi o, görenlerin fazla
Polisten kaçıyoruz.
Akgörenle gürenle gördüm konakla, çünkü akgörenle gürenle gördüm konakla, çünkü sudan geliyor, sudan öldüm yanakla, çünkü adım bizim bu, sudan geldi sultanım, sudan öldüm yanakla.
Bak bak bak. Benden beklenmeyen hareketler. Usta şoförde. Lan devriliyorduk. Kes sesini. Orhan.
Adım Abdullah, adıyım, adı nasıl, gelin Bekirler geldi, Bekir de adı nasıl, dilim adı nasıl, Bekir Bekirler geldi de şimdi nasıl, geldi de şimdi ne? Hadi, hoppa, ha, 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 ha.
Çarptık ya.
Yarıdan gidiyorsun da yeşil sandıca, önüne yer güdükmüş değil, yeşil sandıca, önüne zaten ben biliyorum da öyle olacak, böyle olacak.
Ne? Sandıcı mı? Ben normalde bunu böyle park etmem.
Böyle olacak.
Ama bu sefer ne olduysa böyle park edesim geldi.
Sayın konuklarımız, kaptanımız iki yüz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Henüz önce anladım. Güzel falan bilmem aracı.
Bu molasını da yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Kına gider yokuşa da adım üstünde, yolu kına gider yokuşa adım üstünde, yolu yaz köyümü soruyor da köyümde de kuşudur da köyümde nasıl, yarı köyümü sordu köyümde ne, şunu da köyümde.
Şarkı çok iyi değil mi?
Hadi, hoppa, ha, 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 ha. Oh, sol, sağ, sol, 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 sol. Dene akıyor da ne de kuman desene, ne de sevgilim sordu, bana köyümün ismi, ne de sevgilim sordu, bana köyümün ismi, ne de köyümün. İki çeşme ya yana su içtim bana, bana elmanın düzü kızı da peşi dedim da sana da peşi dedim da, elmanın düzü kızı peşi dedim da sana da peşi dedim.
Oğlum geçsin. <laughs> Muavini satıyoruz. Senin yüzünü görebilir miyim? Zaten iki tane tek, dört tane tek, üç tane teker yıkadım diye yetmiş bir verdi. Bunu bitirirsem o zaman yüzde yüz olacak.
Gerisi kapısına yıkadı yere, şimdi kızını Gerisi kapısına yıkadı yere, şimdi yanına kadar leştik fındık bahçeler, şimdi kadar leştik kızımla da fındık bahçeler, şimdi fındık bahçeler.
Oğlum, oğlum hadi hadi. doksan üçte.
Al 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 dikkat doza baba bak gel gel gel.
doksan beş. doksan altı. doksan yedi. doksan sekiz. doksan dokuz. yüz. Ol hadi yüz. Geldiler mi lan? Ama ben geldiler mi? <laughs> Bak ne yapacağım şimdi. İnsan dediği risk sever. Bak benim e, söylediğim kazalar size buradan oluyor.
Kaya ya ayı onların yapraklarına kaya ya ayı onların yapraklarına yarı kurban olayım basayım topraklarına kurban olayım kurban basayım topraklarına ıma kita da heyeteyim bir gel gidelim gidelim bir halı gibi haydi kaçanı yıkıldı bir halı gibi yıkıldı bir halı.
Ben selektörümü de yapıyorum. Kornayı da basıyorum. Olmadı bu sefer. Oğlum sinyal kapatıyorum çocuk. Niye beni sevmiyorsunuz? Oğlum daha yemekten çıktınız. Yaşamayın lan. Usta dediğin hiçbir şeyden korkmaz. Lan nereye vurdum anlamadım ki ben. Kes kes. Yok bir şey, kes bunları. Editör. Tamam mı? Benim zaten.
Kaya ya ayı başım odana bana kaya ya ayı başım odana bana yürü dedi bana bir tanesi mi bana bana yüzü söyledi de bir tanesi mi bana kaya ya ayı onun bana yani kurban olayım da sözüne tutayım da sözüne.
Ne dedi? Lan! Evet, offroad'dayız. Sizi sıfır yıldıza götüreceğim. Ha benim canım istedi. Şunu aç. Şunları da aç. Uyarırlar şimdi beni, tamam. Ben normalde böyle güzel kötü sürmem. Ama bu sefer yine şuna çarpacağım. Sevmedim. B V M'ye çarpacağım, benimle yarışıyor. Oo. Arkadan gireceğim ben şuna. Şimdi sıkıştırsam çok güzel olmaz mı? Düşün lan bavullarınız. Şunu şey yapacağım ya. Geleceğiz. Az kaldı da ben bu şey yapmak istiyorum. B V M gitti. Nerede o? Ya kesin o kahve ne işe yarıyor ki?
Ben çarpacağım lan şu B V M'ciyi. Arkadan bir gireceğim şimdi. Frene de bastı enayi. Güm! Ağlama de. Şu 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 T S'ye bak sen. Değil garip. Ben şunu sevmedim, o yüzden çarpıyorum ya. Abdülkadir. Bak kaçıyor pislik. Açın kapıyı. Evet, her şeye vurmak zorundayız.
Varış noktasına ulaştınız.
Açamadık. Polise çarpmayacağım tabii ki de. Direksiyona girersek ne olur onu merak ediyorum işte. Pof! Neye çarptık? Gözükmüyor ki. Lan daha demin kahvem döküldü diye sen de niye? Ha, ölmek için çok gencim diyor şimdi de. Peki işte ölmek için ben çok gencim. Dur ondan patlama hemen. Sesiyorum. Ben normalde bunu böyle sürmem. Aslında hiç kimse böyle sür. Çarp çarp çarp. B V M. Ben B V M'lere çarpmak istiyorum artık. O konuya bir daha başma. Keşişini uğraşan. Her şeye çarpmak bana göre güzel. Oha oğlum araba spam ne oldu? Burada olay karıştırmayı çok severim. Offroad rallisinde oldum. Ben delici Orhan'ıyım. Sen gitme yeşille. Çarptık bir daha. Baba baba. Şimdi ben normalde böyle birisi değilim. Bunu yapacak kadar saygısız da değilim. Ama içinden, içinden kalınca insan her şey yapar ya. Hop! Nereye gidiyorsun? Geçiş yok sana ancak İngiliz'de. Ben yeşillik açtı senin yüzünden. Seni hiç sevmedim. Metrometre servisini açar mısın? Bu mu? İnterneti de açamam.
D çarptık biz. Sürüklüyorum onu. Çünkü. Oğlum şu kadarcık yerde çok hayrandık değil mi? Aç lan kapıyı. Bagaj kapatmalı. Kapatmalı. Geri bagajı kapatmalı. Babalarınız dışı. Daha yeni fark ediyorum lan enayi. Ses. Kafamızda açık bir şey diyorsunuz mu? Hayır. Balon olunca nasıl değerli? Ben gelmedim.
Yürüyerek gideceğiz gerçekten.
Hayır istemiyorum ya.
Et pişireceğiz.
Tamam istemiyorum.
Kanat pişireceğiz.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Tavuk yiyeceğiz.
İstemiyorum.
Tek başına kalmamak için
Elinde altın şandan, perdeyi kaldı camdan. Al tüfeği vur beni, anam ben usandım bu candan.
Şuraya çarptık lan biz. Değil mi? Ben gidiyorum küstüm. Sizi de evinize bırakmayacağım, kaçıracağım. Erzurum'a geri gidiyoruz. Kaçtı.
Ha, ho, aye, aye.
Benzin götürmez ama. Oğlum! Eyvah polis. Polis! Geri geri yüz yirmi ile gidecekmiş. Polisciğim ben niye çarp... Gelme abi dur. <laughs> Gelmek zorundaydı. Lan! İddialaşma benimle. Bırak lan beni bari ben... Efendim. Tamam. Buradan gidelim ben de dörtlerini almaya kadar. Bu böyle yolu takip ederek.
Alsam seni elime, baksam çalayım.
Hazırım ben.